Seslendiren Leyla Önder. Sabahattin Ali'den şiirler. Servi. Bir servi dedi ki bana, rahat benim altımdadır. Başını vurma dört yana, rahat benim altımdadır. Çok koşup çok yorulmuşsun, yollarda yalnız kalmışsın. Güvenip bana gelmişsin, rahat benim altımdadır. Sana kökümde yer versem, gölgemi üstüne sersem, hey rahat isteyen sersem, rahat benim altımdadır. Serin serin uzanırsın, çiçeklerle bezenirsin. Yat burada, kazanırsın, rahat benim altımdadır. Yarın de gezer, dolaşır, bir gün buraya ulaşır. Hasretler burada buluşur. Rahat benim altımdadır. bin dokuz yüz otuz üç. İstek. Yanıyor beynimin kanı. Bilmem nerelere gitsem. İçime sığmayan canı hangi rüzgara eş etsem. Akşam sular karardı mı, bir dağa versem ardımı. İçimi yakan derdimi sağır göklere anlatsam. İçili versem dem gibi, kırılıversem cam gibi. Şamdanda yanan mum gibi sabahı görmeden bitsem. Bir yüce ormana dalıp ya bir dağ başına gelip beni yaradanı bulup malını başına atsam. Görünmez kollar boynumda, yarın hayali koynumda, sıcak bir kurşun beynimde, bir ağaç dibinde yatsam. bin dokuz yüz otuz üç. Melankoli. Beni en güzel günümde sebepsiz bir keder alır. Bütün ömrümün beynimde acı bir tortusu kalır. Anlayamam kederimi, bir ateş yakar derimi. İçim dar bulur yerimi, gönlüm dağlara bunalır. Ne kış ne yazı isterim, ne bir dost yüzü isterim. Hafif bir sızı isterim, ağrılar sancılar gelir, yanıma düşer kollarım. Görünmez olur yollarım. En sevgili emellerim önüme ölü serilir. Ne bir dost ne bir sevgili, dünyadan uzak bir deli. Beni sarar melankoli, kafamın içerisi ölür.
Günümüz. Aklı kafamızdan sürsek, ilmin içine tükürsek, dünyaya çevirip dirsek, gönlümüzü hoş geçirsek. Gökten ve yerden uzakta, neşe kederden uzakta, düşüncelerden uzakta, günümüzü hoş geçirsek. Ne dost yüzü yalasak, ne düşmanları dalasak, kendimizi oyalasak, günümüzü hoş geçirsek. Vücut cevhersiz bir kalp, hiçe gider hiçten gelip, bir tenhaca köşe bulup, gönlümüzü hoş geçirsek. Toprağa girinceye dek, esrarı görünceye dek, yani geberinceye dek, gönlümüzü hoş geçirsek. bin dokuz yüz otuz iki. Hapishane Şarkısı bir. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir. Her günüm bir başka zehir. Hapishanelerde demir parmaklıklara sarıldım. Coşkundum pınarlar gibi, sarhoştum rüzgarlar gibi, ihtiyar çınarlar gibi bir gün içimde devrildim. Ekmeğim bahtımdan katı, bahtım düşmanımdan kötü. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Kimseye soramadığım, doyunca saramadığım, görmesem duramadığım nazlı yarimden ayrıldım. bin dokuz yüz otuz iki. Hapishane Şarkısı iki. Ey gönül, kuşa benzerdin. Kafesler sana dar gelir, bir yerde durmaz gezerdin. Hapislik sana zor gelir. Ey gönül, acayip huyun, boğazından geçmez tayın. Acır testindeki suyun, aklına nazlı yar gelir. Gözlerin uzağa bakar, kimden ne beklediğin var? Yar semtinden gelen rüzgar, seni unuttu der gelir. Bakmazsa senin yüzüne, çok görme elin kızını. Dışarıda serbest gezene, hapiste yatan hor gelir. Ayağında gezen itler, başının üstünde atlar. Hapise düşen yiğitler, yari dışarıda kor gelir. bin dokuz yüz otuz üç. Hapishane Şarkısı üç.
Bur'da çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler, geçmiyor. Avluda volta vururum, kah düşünür otururum. Türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler, geçmiyor. Gönülde eski sevdalar, gözümde dereler, bağlar. Aynadan hayalin ağlar. Geçmiyor günler, geçmiyor. Yanımda yatan yabancı, her söz zehir gibi acı. Bütün dertlerin en gücü, geçmiyor günler, geçmiyor. bin dokuz yüz otuz üç. Hapishane Şarkısı dört. Ey yar, bu acı demlerde sen koru benim aklımı. Karardım kaldım damlarda, aydınlat benim yolumu. Nefesin esen rüzgarda, saçların savrulan karda. Yerde, gökte, bulutlarda ararım nazlı gülümü. Karanlık göklerde aysın, kurak ovalarda çaysın. Bir tek inandığım şeysin. Uzattım sana elimi. Düşmanlar gülüp sevinsin. Dostlar arkasını dönsün. Benim güvendiğim sensin. Kırmazsın benim gönlümü. Bir gün şu damlardan çıksam, gelip önüne diz çöksem, ağlayıp içimi döksem, anlatsam sana halimi. bin dokuz yüz otuz üç. Hapishane Şarkısı beş. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül, aldırma. Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül, aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül, aldırma. Görmesen bile denizi, yukarıya çevir gözü. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül, aldırma. Dertlerin kalkınca şaha, bir küfür yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül, aldırma. Kurşun ata ata biter. Yollar gide gide biter. Ceza yata yata biter. Aldırma gönül, aldırma. bin dokuz yüz otuz üç.
Beğen işaretine tıklayarak bu videomu, kanalıma abone olarak da kanalımı destekleyebilirsiniz. Sonraki okumalarda tekrar bir arada olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.